Hani o gözlerini Temmuz akşamları İstanbul Boğazı'na yansıyan, yıldızlara benzettiğin kız var ya, sanki boynuna İstanbul'un en güzel kıyılarının serili olduğu kız. Duana amin, ömrüne ortak diye içinden geçirdiğin. Yazarlara özenip senin için bütün kadınların cenaze namazını kılarım dediğin kız. Terliklerinle bana gel dediğin, şiirlerine sebep ettiğin, heyecanın, hevesin, tebessümün, oksijenin, kokun, gözlerindeki mutlu yaşların, kül olmuş hecelerin, sabahları heyecanlı kalkışların, mutluluğa sarılışların, yalnız geçirdiğin gecelerin, Mevla'ya yolun, bütün hecelerine ayrı ayrı can dağıtan kalbin, sol yanın, tam sol yanın. İşte o kız bugün gitti. Bir daha gelmemek üzere. Gelmemek.